TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Yine bir oyunla birlikteyiz. Murat, bu Besiege P C oyunu.
Evet. P C oyunu. Şimdi biz normalde biliyorsun Levent abi şey yapmıyoruz. Early Access olayına hiç girmiyoruz.
Evet. Bu versiyon sıfır nokta sıfır üç.
Ee, Alfa.
<laughs>
Evet. E, Early Access'ten satın alınabiliyor şu anda.
Evet.
on üç liralık bir oyun. Ee, şöyle ucuz.
İyi, ucuzmuş.
Ee, zaten bak şimdi şöyle göreceksin. Her şey under construction. Sadece şu Y denen yer e, erişime açık. Şöyle girelim.
Tamam.
Ee, bunun özelliği şu abi. Bu oyun alıyorsun tabii.
Yani sonuçta on üç liraya bir şeyler alıyoruz değil mi?
Ben o yüzden kabul ettim zaten almayı.
Tamam. Tamam.
Ee, çünkü bizim sosyalde de çok konuşuluyordu. Ya bunu inceleyecek misiniz falan diye.
Evet.
Ee, niye biliyor musun? Bak şimdi. Şurada böyle böyle level'lar gidiyor.
Bu ada, bu adayı bölüm bölüm ele geçireceksin.
Zorlaşarak. Evet. Şimdi ben en kolayına gireyim de oyunun hiç olmazsa bir şeyini görelim. Heh, oyun aslında bir savaş aracı yapma oyunu.
Tamam.
Tamamen fizik tabanlı bir oyun. En büyük esprisi bu.
Tamam.
Ee, burada bir tane kare, kareyle başlıyorsun. Şu kare e, senin ilk her şeyin başlangıcı.
Başlangıç noktan, tamam.
Buna e, aşağıda gördüğün şurada e, mek işte bloklar, araç şey mekanik kısım var, silah var, uçuş var.
Bloklar var. Mekanik. Kanat falan takıyorsun.
Armor var çünkü ileride zorlaştıkça sana saldıracaklar.
Tamam.
Ee, uçan araçlar da yapabilirsin ama tabii ki de onu hemen yapmak biraz zor. İlk etapta e,
Şimdi bunu yapmak zorunda mısın yoksa ha tamam, şey değil.
yo o örnek. Çünkü bir tane kareyle başlayınca abi ne yapacağını şaşırıyor insan.
Tamam. Şimdi ne yapacağım peki? Yukarıda da bir sürü bu C A D programı gibi bir sürü şey var.
Gibi olmuş değil mi? Tasarımlarını saklıyorsun. Burası yönetim paneli gibi düşün abi. Burada işte siliyorsun, baştan başlıyorsun, kamerayı düzenliyorsun. Ee, bunlar işte Destroy Machine dersen sıfırdan başlar.
Tamam.
Şu Key Mapper önemli. Bazı özelliklere özel bir tuş atıyorsun. O tuşa basınca çalışıyor.
Tamam.
Ee, şunlar da işte e, evet yere basıyor.
Set machine on ground.
Şimdi dikkat ettiysen havadayız.
Şimdi bu kutu var bir tane.
Şimdi şunu ben kapatayım abi, boşu boşuna kalmasın.
O şu dış kutu var.
Şimdi dış kutu önemli. Oyunun senaryo modunda ilerleyeceksen sana verilen hacmin içinde kalman gerekiyor. Onun dışına taşamıyorsun.
Peki bu bir bütçe var mı? Bu kutuların maliyeti var mı?
Hiçbir şey yok. Hayal gücün.
He.
Bu seni sınırlıyor ya, bir tek o işte. Çünkü sonsuza kadar yukarı çıkan bir şey yapamazsın.
Anladım.
Ya da işte genişleyemezsin.
Tamam. Oyunun da olabilmesi için öyle bir sınırlama şart.
Evet. Ama bak şuradaki şuna basarsan Free Build modda bak gitti. Artık serbestsin ama bu sefer de şey oldu.
Minecraft gibi oluyor. Ampul ne?
Ee, o işte az önceki bilgi ekranıydı.
Ha tamam.
Ee, eğer o kutuyu kaldırırsan serbestsin ama bu sefer de görev bitti. Hani sen sadece öylesine yapıyorsun.
Tamam. Yok şimdi biz eskiden köprü yapma oyunu falan oynardık da orada sınırlıydı hani şeyler, ne bileyim des-, destekler sayıylaydı.
He. Evet. Bloklar. Burada öyle bir şey yok.
Tamam.
Burada senin hacim şey yapıyor.
Yer çekimi var mı? Uçuş muçuş olduğuna göre herhalde var.
Var. Zaten oyunun olayı fizik abi. Fizik motoru.
Şimdi bu garibanın evin, evini yıkacaksın.
Evini yıkacağız.
Bu çok beni sarmadı bu senaryo yapısı.
<laughs>
Ee, yani şatoya matoya krala saldırsak tamam da hani.
O da olacak ileride. Onlar kendilerini savunacaklar bir süre sonra.
Tamam.
Sen merak etme.
Tamam.
Şimdi bak böyle tahtaları çakıyorum.
Şimdi bari şöyle de bir destek yap da bir klasik kamyon şasesi falan mantığı olsun.
Şöyle yapalım. Mesela buraya var var.
Peki mukavemet falan var mı? Şimdi o demin köprü oyunu dedim ya, bu da öyle kırılıyor mu, çöküyor mu?
Tabii çat diye kırılabilir. O yüzden mesela ben şimdi ne yapacağım? Şuralara bakalım. Neler var? Süspansiyon takayım. Şimdi tekerlek takacağım aslında da.
Tamam.
Şöyle. Şuraya takacağım tekerlekleri.
Zoom mum var mı peki? Böyle gözükmüyor bak, hiçbir şey göremiyoruz.
Var var.
Heh.
Şöyle. Fareyle kontrol ediyorum o tip şeyleri abi. Mesela ne yapayım?
Tekerlekleri tak.
Powered wheel.
Unpowered var, powered var.
Evet. Powered olsun ki işimiz kolaylaşsın.
Şimdi dönme yönünü veriyor.
Evet.
Bu tamam, hepsi aynı yönde. E şey, çevirme var mı?
Şu an hepsi aynı yöne dönüyor. Evet. F'ye basarak çevirebilirsin.
Ha tamam. Şimdi böyle yaparsan hiçbir yere gitmez araba.
Hı.
Tamam.
Şimdi bak biraz ilerledim ya. Play diyorsun.
Ha. Kendi kendine gitmiyor.
Şimdi e, yok. Böyle ok tuşları.
Sen şimdi neyle götürüyorsun onu?
Şimdi her e, hareketli parçanın hangi tuşlarla şey yapacağı belli. Orada üstünde de yazıyor.
Ve ayrı ayrı değil mi?
Şu anda
Yani her tekerleğe ayrı kontrol verebilirsin.
veri istediğini yaparsın. Evet.
Tamam.
Tamamen özgürsün.
Koyunlar falan var ya.
Onları da ezebiliyorsun. E, ileride sırf koyun yok etme üzerine bölüm var abi.
Güzel. Bu, bu, bu oyun fazla yaşamaz.
Bak şimdi. Şunu görüyor musun?
Patinaj şey var. Hani hakikaten bir fizik dört noktalı <laughs> şey konuldu.
Evet. Şimdi ben buna tamamen üstüne basıp yıkarsam yıkarım.
Şimdi tamam da adam da bak isyan ediyor gariban, haklı.
Bak. <laughs>
Evim yuvam gitti diyor. Kondusunu yıktın.
Evet.
Neyse ki koyunlar kurtuldu. E şimdi o bölüm bitti. İlk bölümdü.
Evet.
Basit bölümdü.
Şimdi biraz daha zorlu bir hedef çıktı.
Hmm.
Ee, burada mesela makineyi save'leyelim mesela.
Save mave var tabi.
Bir diyelim.
Tamam.
Yaptığın, evet, bir sonraki makinede, yani bir sonraki bölüme aynı makineyle geçtim.
Açıklayıcı bir isim oldu.
Şimdi senin dediğin olayı bir canlı göstermek istiyorum Levent abi, çok önemli. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, bir kötü bir şey yapıyorum şu anda. Ki şeyini görelim. Hani o mukavemet olayını görelim.
Tamam.
Bak böyle uzattım burnumu.
Tamam.
Bunun silahları var. Mesela top. Ha, ne diyor?
Evet.
Topu diyor koyamazsın. Çünkü şeyin sınırına geldi.
Niye?
Bak küpün sınırına.
Ha, kutudan çıkmıyor. Evet, kutunun dışına. Ha, biraz geriye çektin.
Evet. Geriye çektim. Tamam, şimdi sığacak.
Şimdi topu koy. Şimdi topu evet, gayet mukavemetin sınırlarını zorlayan bir şey yaptın.
Hatta abartabilirsin istediğin kadar.
Tamam.
Ee, abartmak burada fizik kanunları kadar abartabilirsin.
Şimdi üç tane top koyabilecek misin? Koyabiliyorsun. Evet.
Evet, ona bir şey demiyor. Ama bak şimdi.
Peki şimdi indir o arabayı bakayım. Allah ağır ağır geldi.
<laughs> Allah.
Ağır geldi. Düzelecek.
Evet.
Düzeldi. Peki tepince geri gidiyor mu?
Evet, geri gidiyor.
Gitti.
Geri gidiyor ama evet, pek stabil bir araç olmadı seninki.
Ve evet. Bak şimdi.
Peki biraz daha uzatsan o boynu
Bak şimdi. Şöyle yapalım.
ya da yükseltsen.
Ha, dur bakayım. Bak şurada diğer silahlarımızı da görüyorsun.
Peki şunu yapabilir misin?
Yap.
üç, üç tane de arkaya bakan top taksana bakayım o zaman ateşleyince olduğu yerde kalacak mı? Ama arkaya baksın.
Ha, anladım. Arkaya bakmadı. Hep ileri bakıyor toplar.
Kutudan çıkıyor, çıkıyor ama.
Hı. Evet, yok şimdi bak görüyor musun şeyin yönlerini?
Ha evet, öyle bir şey vermiyor mu sana?
Hı hı, vermedi.
Peki, peki.
Ee, onu ama yine de yapabilirim ben uğraşırsam. Yani yine şunun benzerini arkaya yaparım.
Evet.
Ha, ya da şu var zaten hani bunu ateşlediğin zaman öne gittim ya. E, Yani aynı anda sen iste, ikisi, hepsi aynı anda patlasın istiyorsun. Dur bakayım.
Ee, şimdi arkaya bakan top yerleştirebilirsen ben o geri tepmeyi yok edebilip araba büyük olsa parçalanması lazım öyle bir durumda.
Anladım anladım. Ara
Neyse çok da şey yapma, hani gösterelim, değişik şeyler gösterelim.
tamam.
Hadi onu, onu denerler artık bizi izleyenler.
Tamam. Şimdi ben başka bir şey daha yapacağım da şunu koyayım. Bak iyice bir
İyice fakirin evini yıkmaya. Evet, kırıldı.
Heh. Ya bak az önce kırılmamıştı. Ama aşınmıyor fakat bir şey var abi.
Aşınıyor mu?
Bazen kırılıyor bazen kırılmıyor. Yani
Şimdi yukarıdan aşağı indi diye mi öyle oldu? Ne oldu? Bir daha yap bakalım.
evet fizik fizik motoru her zaman aynı tepkiyi vermiyor.
Hmm.
Mesela bak şunları da
Peki o flamethrower'ları sil bakayım. Demin çünkü oyunlar yoktu. Evet. O bir demek ki bir şeyi tetikliyor.
bir şeyi tetikliyor evet.
Bir şeyi tetikliyor. Peki kırılınca ne yapıyorsun? Kırılıyor.
Kırıldı.
Bir de zaten şu anda da bel veriyor yani, bak sallanıyor.
Aşağı bakıyor. Evet şimdi bir şey yapabiliriz bakalım.
Yani şimdi mesela çapraz var mı? Şöyle bir destek koyamazsın değil mi?
Şimdi bak onları şöyle hallediyoruz abi. Brace denen bir şey var. Bak ben hiç kullanmamıştım şu ana kadar.
Güçlendirme.
Biraz birazcık şöyle yapabilirim.
Alttan da koysana. Heh. Ekran kartlarına koyuyorlar ya metal çubuk, onun gibi.
Senin var var işte onu yapacağım.
Ha tamam, varmış işte. Ben şey istiyorum. Şuradan şöyle çapraz koyarsan e, o zaman hiçbir şey olmaz. Aşağıya hayır hayır çap, şu, şuraya. Şimdi bu açıdan yapamazsın benim dediğim şeyi.
Şunu istiyorsun. Bak şu da var.
Ya olur. Da ben de çok daha basit bir şey şekilde çözmek istiyordum.
Olsun basit olmasın ki gösterelim abi.
Peki indir.
Allah. Heh.
Tamam. <laughs> Zaten gerçi kırılmıyordu böyle de.
Ama bak fena olmadı.
Tamam. Brace olayı tamam. Benim istediğim şeyi yapıyormuş. Ben onu arıyordum. Tavuklar bağırıyor.
Bağırıyor evet. Ya
Şimdi peki daha zor ne var?
ne yapalım? Şimdi bir defa şunları uçuralım. Şimdi
Peki hani tahta değil de başka materyal falan var mı?
abi tahta ana maddemiz. Ama işte dediğim gibi armor kullanarak bunları e, savunmak için güçlendirebilirsin. Çünkü bir e, daha ileriki bölümlerde gösteririm sana. Hatta şöyle yapayım.
Bu vallahi üniversitede mukavemet falan okuyan arkadaşlara eğlenceli bir oyuncak olur.
Bak şunu göstereyim ki.
Teorileri deneyebilirler.
Gördün mü?
Askerler var.
Şimdi bir anda iş değişti. Benim top şu an süper anlamsız oldu. Gördün mü? Yani ne yapacak bu top? Hiçbir şey. Çünkü sağdan soldan saldıracaklar.
Evet.
Şimdi tabii gecekondusunu yıkılmak istemeyenler toplandı, ayaklandı.
Evet.
Çocuğumu keserim falan şeyine. Ne yapacaksın şimdi? Halka karşı nasıl bir zulüm yapacaksın?
Şöyle yapacağım. Bazen silerken tabii yanlışlıkla olan şeyleri de yok ediyorum.
Evet.
Şimdi bir defa
Şu havada duranın da pek bir şeyi yok.
şöyle yapalım.
O öyle kaldı mı? Heh, gitti.
Ya açısından dolayı bazen onu tutturamayabiliyorum. Heh. Şimdi bu arabayı abi senin güçlendirmen lazım ki oklara karşı en azından birazcık hani
Tamam. Çünkü bir can var değil mi?
evet bu adamlar bunu kırabilirler. Mümkün olduğu kadar savunmaya çalış.
Sen <laughs> Toma yaptın bari şimdi.
<laughs>
Ne fışkırtacak peki bu Toma?
Şimdi ben şöyle bir şeyler yapacağım. Bak daha alt, altları da kuvvetlendireceğim.
Gazmaz. Vay. Tam tank oldu.
Şöyle yapalım. Şurada bir tane kaldı. Hop.
Tamam.
Şurada da bir tane var. Şimdi burada
Bu oyunun early access olması galiba motor şey, level'lar hazır değil galiba.
level'lar hazır değil.
Çünkü oyun yani olmuş zaten, işte her şey çalışıyor.
Heh, millet de o yüzden şimdiden almaya başladı. Bu zaten oyun.
Evet.
Şimdi bak.
Tamam.
Değişik olarak ne yapacağım diyorsun. Ha, e, Flamethrower yerleştireceğim abi.
Evet. Oo, biz gazmaz diyorduk ama.
Direkt bunların hepsini saldırınca yakmayı düşünüyorum.
Hey Allah.
<laughs> Böyle saçma sapan bir cihaz oldu bu. Bakalım çalışıyor mu?
Adamlar saldırıyorlar.
Evet. Biraz daha yakına gelsinler.
Oho, bu ne ya?
<laughs> Ben de tutuştum.
Ama sen de tutuştun bir adalet ve araba kül oldu senin.
Evet, aş- aşağıda öyle.
Ama insanlar da yandılar. Bir kişi kaldı.
Evet. Ha, bir kişi kaldı ama yetti.
Bir kişi kaldı ama sen kazandın. Çünkü yüzde doksandı.
Evet. Şimdi ok yağıyor.
O ok yağıyor.
Tabii bak ileride okçular var.
Ha, onlara hiçbir şey yapamadın sen. Onlar kıpırdamadı çünkü.
Kıpırdamıyor onlar. Ama bunların hepsi zarar veriyor. Bak zaten hepsinin fizik motorunda karşılığı var.
Evet.
Ama yani bu, bu amaç bu değil tabii. Sen de yanmayacaksın. Hani ama geçiyorsun böyle bölümü geçiyorsun.
Tabii. Ama bölümü geçtin.
Mesela başka şöyle gidelim.
Peki. Şimdi oyun bu.
Oyun bu. Bir şey, bir şey daha.
Bu Incredible Machine falan mantığının daha fizik motoruna oturtulmuş hali.
Evet. Sen az önce dedin ya hani ya bunda öldürüyoruz. Hayır. O, o bölümlerin özelliği. Ee, mesela bak bu bölümde de şunu istiyor senden. Şu iki topu bu, şuraya yuvarla diyor.
Yani bu bölümde de garibanın kaynaklarını çalıyorsun.
<laughs>
Demir, demir madenlerini çal diyor.
Evet.
Ee, benim gözümde bir şey değişmedi.
<laughs>
Nasıl yapacaksın?
Yani şöyle bir defa hiçbir şey lazım değil.
Burada top mop lazım değil.
Burada evet dediğin doğru.
Dozer gibi bir şey lazım.
Mesela şunları kaldır. Gereksiz ağırlık olmasın. Derken tabii şeyimizi de sildik.
Hı. Şimdi burada abi en çok sorulan soru e, şuydu. Nasıl yön vereceğiz sorusu çok kafa karıştıran bir şeydi.
Evet.
Şimdi bunun önüne hareket eden parçalar var. Bir mil yapıp böyle dönen bir şey de yapabilirsin. Ya da işte şeyi şurada göstereyim bari. Ee, şu
Şimdi şey parçası var. Ben onu görmüştüm çekime başlamadan önce. Direksiyon parçası var. Heh.
bu.
Onunla bir hareketli dingil yapıp işte tuş atayıp buna tuş atayacaksın.
Bak.
Bak dönüyor. İşte buraya bir dingil taksan e, o arabayı yönlendirir.
Evet.
Ya da tank tarzı.
Şöyle onu da çözümü Keymapper'da abi.
Tamam.
Sen tekerleklerin her birine bir tuş atayacaksın. Mesela şunu
Şimdi tank yapman için şey gerekir. Dört tuş gerekir sana.
dört tuş gerekiyor. Evet.
Sağ ileri, sol ileri, sağ arka, sol arka.
Şöyle yapalım.
Tamam. Ona aynı tuşları atadın sol tarafa.
Evet. Şimdi buna da aynı tuşları atacağım. Yani şey, evet.
Sağ ileri, sağ geri yapıyorsun.
İnşallah karıştırmıyorumdur.
Tamam. Şimdi sağ ileri, sağ geri, sol ileri, sol geri. Tank gibi gideceksin, döneceksin.
Evet, şöyle
Olduğu yerde döndürebiliyor musun şimdi birini?
döndürebilirim.
He, tamam.
Hop.
Tank oldu tam olarak.
Gerçi ters yaptım ama olsun, amacıma ulaştım.
Şimdi, şimdi o topları çarpıp mı yuvarlayacaksın? Ne yapacaksın?
Ya onu deneyeceğim. Ee, şöyle
Şunları top almanı istiyor.
ama olmadı. Ha, olmadı, ne yapayım?
Ona yüksek bir şey yapacaksın.
Yüksek bir şey yapıp ya da şöyle tırmanabiliyor muyum?
Dokunup düşecek.
Yok.
Şuna, şuna it bakalım.
Oraya gideyim.
Peki bir hani araba aşındı, kırıldı, vura vura falan oluyor mu?
Oluyor tabii. Ya aşınma şeklinde olmuyor yani tabii şey oluyor. Ee, şunları hop şöyle hadi.
Heh.
Heh, işte bu, bu şekilde itebilirim. İttim.
İşte öbür topu da iteceksin.
Heh, ama onu üste koymuş. Demek ki abi biz buraya bir tane sopa gibi bir şey yapacağız. Buna vuracağız, itireceğiz.
İşte deminki topları bağladığın parça gibi yüksek bir parça yapacaksın.
Evet. Bu şekilde. Bu, bu da başka bir görev cinsiydi.
Tamam. Peki hani tamam bu şekilde ya öldürme ya çalma ya insanların evini yıkma.
Evet. Doğru.
Böyle gidiyoruz. Bu nasıl bir oyun? Nasıl bir eğlence?
<laughs> Esas eğlence şurada abi.
Çok anlamadım.
Flying Block uçuş.
Uçuş.
Ya bundan Apache helikopteri yapmış bir tanesi. Bayağı da uçuyor yani havada. Ee, şey yapsınlar. YouTube'da bir sürü insanlar yapıp yapıp paylaşmışlar abi. Hani fikir almak için neler yapılabilir.
Tabii.
Bazısı da anlatmış nasıl yaptığını.
Şimdi menteşe falan var. Yani tren gibi vagon vagon dilim dilim tırtıl gibi bir şey de yapabilirsin.
Tabii tabii.
O uçuş varmış.
Tabii tabii çok fazla şey var abi. Bir de sana para gibi bir sınır koymadığı için kafana, kafana göre takıl.
Zırhlandırıyorsun. Evet, oynuyorsun. Peki ben şimdi şunu istiyorum. Ben böyle işte yok altınları çal, yok demirleri çal, adamları öldür istemiyorum.
Tabii.
Ben istiyorum ki sadece bununla oynayayım.
O yapar mısın abi?
Minecraft'ın yapma modu gibi.
Tamam.
Nasıl olacak?
Abi şöyle e, herhangi bir haritaya gir, free'yi aç, takıl. Yani bir şey öldürmek zorunda değilsin. Dediğim gibi bak, bu olduğu sürece bir görevin var senin. Bunu kaldırdığın zaman, free'yi yaptığın zaman artık bu görev, yani sen şimdi gittin o topları yaptın ya, bittin, campaign falan yok.
Tamam, aç free'yi. Campaign'i bırakıyorsun.
Serbest takılıyorsun.
Olsun, tamam.
Bu şekilde istediğini yapabilirsin.
İşte bir serbest takılalım, öyle bitirelim ufaktan.
Tamam, şöyle. Artık mesela ay şu an P C.
Bunun mobili var mı? Bu mobil için çok uygun, ideal bir oyun.
P C şu anda.
Steam'de Early Access.
Early Access. Mesela az önce senin dediğin şeyi yapayım biraz.
Tamam.
Hani saçmalayınca ne olduğunu görmeni istiyorum.
Çok yüksek oldu.
Mesela şöyle. Ee, Brace'i yapmayayım da şey göstereyim sana.
Brace'i mi yapacaksın?
Hani ne oluyor? Hani bir kötü senaryoda ne yapacağız?
Yay falan var ya. Bununla zıplayan robot falan yapılır.
Yay da var. Yap, bir sürü şey yapılıyor abi. Mesela bu neymiş? Ha bak, bunu yıkmak için
Heh, heh. E ben o topları itmek istiyorum işte bununla.
topla bunu, işte bunu itersin.
E iteyim bakayım.
Ama şimdi bak, aha.
Öyle olmaz işte, brace lazım.
Evet.
Gerçi idare edecek ya.
Eder. Eder. Şöyle.
Kırıldı.
Kırıldı.
İşte brace'i yapacaksın.
Brace'i yapalım.
Brace'i.
Nerede brace? Şuradan. Görüyor musun?
Şu.
Heh, tamam. Şunu.
Şunu ya o şu dediğimi yapsan bütün sorunlar çözülecek.
Ne istiyorsun?
Ya şuradan şuraya, şunun göbeğine bağlayacaksın.
Şunu mu istiyorsun?
Şunun önüne, şu, şu noktaya, evet.
Şu.
Tamam, evet, işte budur.
Tamam ama işte komple sağlam olsun istiyorum. O, o...
Kafes sistem diye bir şey var. Tamam.
Tamam, şimdi kırılmaz herhalde.
Yoksa ona da güçlendirirsin.
Heh, şimdi oldu.
Süper dengesiz oldu ama olsun.
Dengesiz ama ne yapayım? Ha, biri...
Tamam işte o yuvarlandım, şeyin içine geldi mi bitiyor zaten.
Tamam. Tamam. Ama campaign değil ya. Bir şey olmadı. Next şey çıkmıyor. Tamam, sadece başardık.
Niye? Campaign niye değil?
E, şey yaptık işte. Ya serbest yapalım dedik ya.
Ee, ben onu fark etmedim.
Tamam.
Neyse peki bu yani.
Bu.
Peki şey diye bir mod yok mu? Hiçbir şey olmasın, bana beyaz sayfa aç.
Şu anda böyle bir şey yok. Ama belki de bitmiş oyunda yaparlar.
Anladım. Peki. Peki. Şu ne?
Şöyle geri geleyim.
Zaman şeyi mi? Hızlandırma mı? Evet, zamanı hızlandırma.
Bazen şey yapabilirsin. Hani sana saldırmalarını falan hızlandırmak içindir o.
Evet. Tamam.
Şey sağlam. Bir şey olduğu yok bak. Güzel.
Tamam.
Başka da.
Savaş makinesi yapıyorsun. Olay bu.
Savaş makinesi abi, evet.
Tamam.
Ama işte serbest uçabilen bir, bir makine yap. Uç yani.
Ha, mancınık falan mı var? Boulder falan diyor.
O tabii.
Spring, yay falan da olduğuna göre mancınık falan yapabiliyorsun.
Mancınık da yapabiliyorsun. Mesela
Tamam, içine de taşı koy ya da o soldaki ateş mi?
ay, bomba var mesela bak.
Tamam.
Yani şimdi şu bombayı, yani bunu mancınık sistemi olarak at, atman lazım normal şartlarda.
Evet. İşte o yayla falan mancınık yapacaksın belki.
Böyle bir şey olmaz zaten. Evet.
Şimdi devrilecek.
Hı.
Devrilmedi.
Ya da işte bunu gidip bırakan sistem yapıyorsun.
Evet, evet.
Adrese teslim.
Evet. Peki başka bir şeyler daha gösterelim. Ya da toparlayalım artık.
Neler var? Toparlayabiliriz. Abi şey var. Çok fazla seçenek var. Yani bunu sabaha kadar böyle şey yaparsın. Mesela bir dakika şunu yapmak istiyorum da.
Şimdi şurada sir,
Heh, şimdi söyle abi.
şurada circular saw var.
Evet.
Onu şu ta, şu direksiyonun ucuna takılsın istiyorum.
Şunu mu?
Evet. Sonra da o direksiyonun tuşları ama o niye yat...
Ama bu yere değecektir o şimdi.
Ha, tamam peki olmadı tamam.
Ona şey yapmamız lazım.
Peki alev makinesi o şeyin ucuna takılsın istiyorum. Heh, sonra da o direksiyonun tuşları neymiş?
Ee, şey, yön tuşları.
Tamam, onunla böyle her yere ateş saçılsın istiyorum. Ha. Ejderha yapabiliriz.
Şunu yapabilirsin.
Ha işte bunu istiyordum. Tamam oldu.
Bu sonsuza kadar yanmıyor bu arada.
on iki saniye mi ne diyor? Olsun, ben bunu istiyordum.
Ama parça parça da kullanabilirsin basa basa.
Oldu. Artı bu dört tarafa birer tane yapıp aynı tuşla hepsini yönetme de yapabilirim.
Hepsini yapabilirsin. Ya da dördüne ayrı tuş verip tek tek yönetebilirsin.
Evet. Evet, evet. Tamam, bu istediğim buydu benim. Gazı bitti. Olsun, o işte on iki saniye mi ne gidiyor?
Olsun.
Tamam.
Evet.
Okey.
Ya da bak şu da yap.
Tank yapıp bunu taret gibi yapabilirim.
Yapabilirsin. Şöyle başka sana ne göstereyim.
Ama toplar bir kere ateş ediyor gördüğüm kadarıyla.
Toplar bir kere ateş ediyor.
Evet.
Ya ya da işte topa da hani C'ye basarsan hepsini atıyor. Topa da tek tek vereceksin.
Tek tek tuş verebiliyorsun. Tamam, onun ucuna ne takacaksın?
Senin yaptığın şeyin bir değişiği olsun.
O olmadı.
Bakayım. Ha pardon, evet.
Ha, o olmadı.
Olmadı ama ben yapmaya çalıştığım şey anlamışsındır.
Topları öne, topları öne doğru baktırabilirsen olacak.
Baktarırsam olacaktı, olmadı. Ha, şimdi bir şey, şöyle bir şey deneyeyim. Kendimi vuracağım şimdi bak.
Ha, evet, öyle bir hat, evet, top.
<laughs>
<laughs> Evet. Kendini vurdun.
Kendine zarar veriyorsun.
Evet.
Şu bombayı yanlış ayarlarsan kendini patlatıyorsun. Bir sürü şey var.
Tamam. Tamam, okey.
Böyle bir oyun abi bu.
Besiege adı e, Steam'de on üç lira şu anda.
Besiege.
O değişir tabii kura göre de. Sonuçta elli altmış dolarlık bir oyun değil.
Ya e, şeyi kendi sitesinde altı dolar mı ne yazıyordu?
Bağımsız bir oyun.
Yani yine Türk T L cinsinden fena bir rakam değil.
Evet. Ya ucuz bir oyun.
Ama Early Access'te olduğu için de öyle olur. Yani yarın öbür gün full versiyon çıktığında artacaktır.
Evet. Şimdi tabii bu Early Access erken erişime gidenler tamamı bitmiş hale çıktığında da onu alacaklar.
Alacaklar.
Alacaklar, onu da belirtelim. Evet, bu.
Evet evet abi, böyle bir oyun.
Besieged. Evet.
Ee, ne diyorsun sence?
Değişikmiş, bağımsız oyun olarak. Güzel bir oyun, değişik bir oyun. Minecraft'ta biz övgüler dizmiştik geçen günkü bölümümüzde. Çünkü çocuklar hani bir şeyler, insanlar bir şeyler yapıyordu. Bu biraz büyüklere daha çok yönelik. Ama büyükler için de özel oyuncaklar var işte. Menteşe var, direksiyon var falan.
Tabii.
Levent Alpsal bizim Kinex <laughs> ustası mesela bunu görse beğenir büyük olasılıkla.
Muhtemelen.
Ee, bu Lego'nun Technics kısmı tadında.
Technics. Bir de şey, gördüğün gibi abi her şey eski çağda. Yani modern bir şey yok. Hep tahtalarla mahtalarla uğraşıyorsun.
Evet, evet. Evet. Ama yine bayağı direksiyon direksiyon şeyler de var.
Evet.
Ama bilgi işlem modülü yok tabii ki.
Evet. Böyle yani abi.
Böyle. Besiege güzelmiş.
Ee, isteyenler şu anda Early Access'ten kapsınlar.
Steam, P C, konsol falan şu anda yok.
Şu anda yok.
Tamam, peki.
Peki Levent abi, bu kadar.
Peki, başka bir oyunda görüşmek üzere.